Bu videoya başlığı görüp tıkladınız fakat bir açıklama yapmalıyım. Videolarda sadece konuyu anlatıp geçmem hem videoların kısa olmasına hem de benim yaptığım şeyin monoton ve heyecansız olmasına sebep verdiğini düşünüyorum. Bunun için videoların giriş kısımlarında genel olarak yaşadığım olaylardan bahsetmeyi ve bunları eleştirmeyi düşünüyorum. İsterseniz aşağıdaki bölümler kısmından bu kısımları geçebilirsiniz. Ama videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Videolarda kimseye atıfta bulunmadığımı, üstüne alınmakta herkesin serbest olduğunu bildiriyorum. Videolar 3 günde bir geldiği için herhalde okulda illaki bir olay çıkar fakat bu giriş sekansının ilk adımını 9. sınıf başlığıyla başlayacağım. Okulun ilk günleri, kitapların dağıtılacağı gün herhangi bir düzen olmadığı için herkes kendi kitabını alıyordu. Teneffüste iniyor ve kitapları öğretmenler tarafından verilip gönderiliyordu. Bana verilirken bir yanlışlık olmuş ki böyle şeyler nedense hep beni bulur. Ben de eksik olan edebiyat kitabını almak için aynı gün 2 ya da 3 ders sonrası müdür yardımcısına gittim. Dedim ki kitaplar verilirken bana edebiyat kitabı verilmedi. Ayrıca bu kişi benim okul kaydımı yapılırken de görüştüğüm kişiydi. Ve ben o zaman da bu adamı sevmemiştim. Neyse sonra bana Allah'tan iste o sana verir dedi. Labay bir şekilde. Sen ne yaptın diye sorarsan ben kitapların tutulduğu yeri bildiğim için ve oranın kapı kolu kırık olduğu için gittim kitabımı alıp çıktım. Orada o müdür yardımcısına gidip bunu söylememdeki tek sebep bu işi legal olarak yapmaktı. Fakat böyle ters tepki alınca ben de kendi işimi kendim gördüm. Burada aslında vurgulamak istediğim şey okul müdürünün ciddiyetsizliği ya da o tarz bir şey değil. Bu mevkilerdeki insanların sizi sadece para kaynağı olarak görmesi. Bu dediğim her lise için geçerli. Galatasaray Lisesi'ni ele alalım. Herkesin girmek istediği ve girmek için LGS birincisi olması gereken o lise. Bu lise neden iyi bir lise? Çünkü çok fazla öğrenci üniversiteye sokuyor. Neden sokuyor? Okulun itibarı artsın, başarı oranı artsın diye. Bu olunca ne oluyor? Orada çalışan kişilerin cebi daha çok doluyor ve siz başarılı olarak onların reklam yüzü oluyorsunuz. Bizim lise geçen sene hukuk kazanan bir öğrenci çıkartmış. Hatta benim o okula gitme sebebim bile hukukçu çıkarabilmeleri. Fakat bize de olacağı gibi onu da reklam yüzü yaptılar ve itibarlarını arttırdılar. Hatta bu başarı onlara o kadar fazla geldi ki okuldaki çoğu saçma şeyin üzerine baskı kuruyorlar. Okul forması giymek gibi. Bu zorunlu ve gene okul forması giyerek sizi reklam yüzü olarak kullanıyorlar. Şahsen ben dışarıdayken üstüme bir hırka alıyorum ya da tişört değiştiriyorum. Neyse bu kıyafet konusunda ilerideki videolarda severseniz devam ederiz. Ve eğer giriş kısmı hoşunuza gittiyse bunu yorumlarda belirtin. Çünkü bu benim için önemli. Sevmediyseniz kaldırırım, videoları gene daha uzun yapmaya çalışırım ama mümkün olmaz yüksek ihtimalle. Bu videoda oyunlarda bulunan bu ne amına koyayım diyeceğiniz detaylardan bahsedeceğiz. Kişisel alanlarımda zaman kaybettik, artık uzatmadan videoya geçelim. İlk tuhaf detay Watch Dogs 2'den geliyor. Oyunda çokça gönderme var. Gördüğünüz üzere bir güvenlik çalışanı Rainbow Six oynuyor. Fakat göstermek istediğim bu değil. Tam olarak bu.
Gördüğünüz üzere karşımıza diktatör bir bahçe cücesi, onun bodyguardları ve halk var. İzahı olmayan şeyin mizahı olur demişler fakat bunun üzerine mizahi bir şey de yapabileceğimi düşünmüyorum. Black Ops 4'ü açık konuşayım, ciddi ciddi oturup oynamadım. Hep girip iki zombi öldürüp çıktığım bir oyun kendisi. Fakat benim gibi bu easter egg'lere uğraşan kişilerin bu zombili oyunlarla arası iyi olmak zorunda. Black Ops'a başlama sebebim de buydu hatta. Bunu niye söyledim lan ben? Şimdiden sizi uyarıyorum. Birazdan göreceğiniz şeyde jumpscare var. Zombi modunda sniper'la binanın balkonuna çıkınca bununla karşılaşacaksınız. Black Ops'un zombi modu böyle boş detaylarla dolu. Sniper'ını alıyorsun, uzağa bakıyorsun ve pat önüne böyle bir jumpscare çıkıyor. Bu oyun şüphesiz ki en detaylı oyun olduğunu hepimiz biliyoruz. Bu oyun o kadar detaylı ki atın taş taşlarına kadar yapmışlar. Ama tabii ki de sadece bunu gösterip Red Dead Redemption 2'yi kenara atmayacağım. Aslında size göstermek istediğim bu.
What the hell?
Bu küçük evde oturan insanların üstüne göktaşı düşmüş. Yeri de tam olarak burası. Sizi bilmiyorum fakat şu sahne ne kadar korkutucu dursa da adamların şanssızlığı ufak bir tebessüm ettiriyor. Ayrıca bu oyunda tek meteor kalıntısı görebileceğiniz yer değil. Buraya gelirseniz burada daha detaylı bir meteor görebilirsiniz. Başka bir ilginç detay ise küçük bir yetimhaneye benzeyen bu yerde burada ölen kişilerin kaçmaya fırsatları olmadığı açıkça bir şekilde ortada. İçeride bir not buluyorsunuz ve notta ayın tepeye çıktığı zaman bu tam olarak iki suları anlamına geliyor. Buraya geri geldiğinizde bunu göreceksiniz. Gördüğünüz gibi kulübenin içine bu saatlerde geldiğinizde yeşil ve ışıklı bir UFO geliyor. Eğer bu UFO bana yetmedi derseniz burada da bununla karşılaşabilirsiniz. Artık bu kadar Red Dead Redemption 2 yeter. Biraz daha geçmişe dönecek olursak 99 yapımı SWAT 3'te VIP detayları adlı görevde keşfettiğimde çok şaşırdığım bir detayla karşılaşıyorsunuz.
Entry team, emergency hotel evacuation has been executed.
Bence yapımcılar tarafından hem eğlenceli bir bakıma da komik bir detay. SWAT 3'te başka bir detaya geçecek olursak eğitim görevinde Bodrum'da gizli bir kapı bulacaksınız. Bana kalırsa bu oyunun easter egg'leri ve detayları ne kadar gerçekçi olmasa da aşırı eğlenceli ve komikler. Zamanda biraz daha ilerleyelim ve Medal of Honor'a bir bakalım. Sanırım, evet sanırım diyorum çünkü açık konuşmak gerekirse bu oyunu oynamadım. Amerikan askeri olarak Alman üssünü basmaya çalıştığımız bu görevde camdan baktığımızda bununla karşılaşıyoruz.
Ich wiederhole. Gefeiter Gustav Vogel im Bereich 7 melden.
Sieg heil!
Her mit deiner Königin.
Tekrar anlıyoruz ki Almanlar breakdance'da oldukça yetenekliler. Tekrar oynamadığım bir oyunu size sunmak pek hoşuma gitmiyor fakat bu da kesinlikle görülmeye değer. Paint Shop'tan ayrıldıktan sonra bu apartmana geldiğinizde her şeyi etkileşime geçebildiğiniz bu banyoda yaptıklarımın aynısını yapın. Anlamanız için size şöyle söyleyeyim. Işığı kapatın, ışığı açın, musluğu açın, arda arda 3 kere sifon çekin, musluğu kapayın ve ışığı açın. Az önce gösterdiğim şeyi parçalayın, bölümü tamamladığınızda bu kapıdan girin.
Get those damn things away from me!
Bu adamı öldürünce bu silahı da alabiliyorsunuz ayrıca. Bu videonun da sonuna geldik. Bu giriş kısımlarını sevdiyseniz devam edeceğim ama eğer ki iki gruba ayrılma olursa sadece buna özel haftada bir video atabilirim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.